Dayım.
Ya, sen Ertan ne arıyorsun burada? Sana anan demedi mi e, girmeyeceksin konağa?
Dayım benim ufacık, küçücük minicik bir işim var idi.
Ha.
Onu halledip gideceğim.
E, hadi yap da gel.
Ey.
Bir bulmacamı çözdürmediler be. Evet. İnsan vücudunun bir kısmı. Ee, ikinci harfi Ü. Güz.
Ne yapaysın be?
Ey, sen ne yapaysın?
Ey, ne yapan? Ne oldu?
Annen dükmesin sen.
Girmese dükemez. Senin maman dükmesin seni.
İçeridedir. Görmezse dükemez.
Ey. Senin niçin asıktı deme suratın? Oyuna alınmayan çocuklar gibi. Ha? Sen Mert'le Selma almaysa seni oyuna süle ben çekem onların kulaklarını.
Yok be Ertan. Sıkıldım. Çıkamayız konaktan dışarı. Bunaldım. Baksana hava da çok güzel.
Doğru vallahi. Çok güzel. Cıvıl cıvıl her yer. Çiçekler açmış. Güzel.
Ne kadar güzel.
Çok güzel. Ortalık bayram yeri gibi çocuklar koşturay oradan oraya.
Tamam Ertan.
Yani bu havada alacın dondurmanı yiye yiye gezeceksin. Ne yapacaksın ki başka?
Ay tamam deyim Ertan.
Evet, tamam kızma. Yovanka.
Ertan!
Anacığım ben de seni araydım. Neredesin sen?
Gel buraya.
Gelemüle. Ana.
Ben sana ne dedim? Ne dedim? Yasak demedim mi konaka girmek? Ne işin var senin gene burada?
Dedin ana ama şimdi e, benim içim rahat etmedi. Çünkü ben seni üpmeden çıkmışım. E, dedim ben gidem üpem anamı. E, geldim kız şeyi gördüm. Asmış suratını. Öyle. Duruyor orada. E, dedim bir selam ver. Peşinden de sen geldin zaten.
Haydi çocuk, haydi. Haydi çık git bismillahirrahmanirrahim, haydi.
E, tamam gideceğim. Üpmeye mi seni üpem? Geldim seni üpem üpem. Anam benim.
Hep sırnaşıyorsun, hep sırnaşıyorsun, hep.
Anacığım.
Ha.
Takma şu mavi yazmayı be.
Buna mı diyorsun? E, anlamadım.
Sen yok mu bunun başka rengi?
Ne, ne, neye soruyorsun ki? Niçin?
Yok ana ben takılıydım sana. Şaka edeydim.
Ha.
E haydi sen gitmeyeceksin mi?
Ben gideceğim. Haydi sen de.
Ey tamam ben gideceğim.